Operasyonlar sırasında P K K'lı teröristler saldırdı, çatışma çıktı. Saldırıda uzman çavuş İlker Tosun şehit düştü. Şırnak'ta P K K'lı teröristlerin etkisiz hale getirilmesine yönelik operasyonlar vardı. Askerler P K K'lıların kullandığı geçiş güzergahları üzerinde yoğunlaştı. Operasyon sırasında çatışma çıktı. Teröristler taciz ateşinde bulundu. Uzun namlulu silahlarla saldırı düzenlendi. Mermilerin hedefi olan iki askerle iki geçici köy korucusu yaralandı. Helikopterle Şırnak Asker Hastanesi'ne kaldırılan yaralılardan yirmi sekiz yaşındaki uzman çavuş İlker Tosun şehit düştü. Şehit ateşi bu kez Aksaray'a düştü. Acı haber Gülağaç ilçesi Demirci beldesindeki ailesine ulaştırıldı. Yakınları fenalaştı. Kamyon şoförü olan baba Orhan Tosun evde yoktu. Kahreden haber ulaştığında kamyonuyla yük taşıdığı için İstanbul'daydı. Haberi alır almaz uçakla memleketine döndü. Bekar olan dört yıllık uzman çavuş İlker Tosun'un üç kardeşi vardı. Kardeşlerinden Muhammed Tosun'un da uzman çavuşluk sınavını kazandığı ancak bir süredir atanmayı beklediği öğrenildi. Bir acı haber de Diyarbakır'dan geldi. Beş gün önce Silvan ilçesinde P K K'lı teröristlerle girilen çatışmada yaralanan geçici köy korucusu Cemalettin Yorulmaz tedavi gördüğü hastanede şehit oldu. Genelkurmay Başkanlığı Hakkari Yüksekova'da düzenlenen hava harekatı ile ilgili bir açıklama yaptı. on iki P K K'lı teröristin öldürüldüğü duyuruldu.